Evet arkadaşlar, bayağı bir bekledim yani, bir on dakikadır video çekerek bekledim <laughs> yumurtlasın diye ama bir türlü yumurtlayamadı. Yani önümüzde iftar tabii ki, daha da bekleyemeyeceğim. Keşke yumurtlasaydı ama yani aslında yakın gibi duruyor. Hayvan on dakikadır uğraşıyor ama bir türlü yumurtlayamadım. Hiç konuşmadım zaten beklerken de ama. Evet, şöyle biraz daha bekleyelim. Yani tam yumurtlama pozisyonunda oturuyor ama bir türlü çıkaramadı yumurtayı. Neyse, beklemeye gerek yok yani. İnşallah başka zaman denk gelirse güzel bir tavuğun yumurtlama anı adlı video yapmak istiyorum. Evet, yani tam bu pozisyonda yumurtluyorlar. Bakın bu şekilde oturup, tabi yukarıda folluğu var. Folluğa çıkmamış. Yerde takılıyor. Evet. Videonun sonunda dönüp tekrardan bir bakarız yumurtladı mı diye. Buradaki ağaçlarımızı budadım arkadaşlar. Bakın altlarını da dün suladım. Şöyle yetişebildiğim yere kadar böyle budadım. Güzel oldu. İnşallah kurtaracağız ağaçlarımızı. Yani kurumaya gittiler. Bir türlü tutturamadık ağaçları. Evet, şimdi kümesimize bir bakalım ne var ne yok. Bu arada bıldırcın çıkımlarımız başladı. Dünkü paylaştığım videoya birçok yani farklı yorum gelmiş zaten on altıncı günde çıkar falan diye. Ama orada on beşinci günde arkadaşlar dün. Çünkü on beşinci gün çıkımı alacaktım. Yani çıkımı almaya geldiğimde beş altı tane bıldırcın çıkmıştı bile. O yüzden şaşırdım yani. Yoksa on altıncı günde çıkmaya başladıklarını biliyorum da on beşinci günde görmemiştim. Yani on beşinci günde çıkan da duymamıştım açıkçası. Ne oluyor lan? Hadi çıkın bakalım. Var mı bir yumurta size bir bakalım. Bunlar da gurk gibi yatıyorlar. Bakın sultanlarımız yine orada yumurtlamışlar. He, ne oldu? Sen de mi gurk oldun? Bakalım altında bir şey var mı? Dur. Evet, altında bir şey yok. Böyle çıkarıyorum arkadaşlar buradan. Yani yatmıyorlar da. Geçen de de yumurtaları ziyan etti biliyorsunuz. Yine o tavuk. Kaptan da onu <laughs> cezalandıracak galiba. Şöyle bir geçelim. Bakın burası gurk gurk diye bağırıyor iki tavuk. Ama yok yani, yatacaklarından değil. Bugün Cemaller de gık gık demeye başlamış. İnşallah kısa zamanda yumurtladıklarını görürüz diyelim. Şu civcivleri size bir göstereyim. Bu sabah dayanamadım. elli altı tane civciv çıkmıştı arkadaşlar. Onları aldım.
Yani bu üst kata ısıtmalarını açtım. Bakın şöyle bir göstereyim. Ukrayna ve Kıbrıs bıldırcınlarımız çıkmış. Bakın <laughs> maşallah, sizler de maşallah esirgemeyin. İlk postayı aldım. Kalanlarını almayacağım. Kalanlarını çıkım videosunda artık hepsini tek seferde çıkartacağız. Burada toplam elli altı tane bıldırcın civcivi var. Bakın yemleri yemeye başlamışlar. Buraya yemlik koydum. Üstüne de tel koydum dökmesinler diye. Alta da halı kaydırmazı koydum arkadaşlar. Bu kafese direkt koyunca sıkıntı oluyor. Yani şu alttaki delikleri büyük. Bakalım içerisi kaç derece. Evet, otuz bir nokta iki derece. Biraz yani düşmüş gibi. otuz ikiden aşağı gelmemeli. Bakın bu büyük ihtimal suyun içine düşmüş şu öndeki. Düşmüş çıkmış. Şu siyah olanlar ne derseniz Kıbrıs bıldırcınları vardı arkadaşlar. Kıbrıslar çıkacak. Yani az sayıda ama biraz böyle çeşit olsun diye. Kıbrıs bıldırcını yumurtası da almıştık. Bakın alta halı kaydırmazı koydum arkadaşlar. Direkt Çimuka'nın kendi kafesinin içine atmadım. Çünkü atınca yani alt delikleri büyük olduğu için, hatta şurada gösterelim. Burada bizim tavuk civcivleri var. Bakın şu alt kısma yani basamıyor bıldırcınlar, alta düşüyorlar. Öyle bir sıkıntı oluyor. Sizin de aklınızda bulunsun. Halı kaydırmazı mutlaka koyun. Evet, bizim bıldırcınlar yirmi bir günlük oldular arkadaşlar. Bakın maşallah, sizler de maşallah esirgemeyin. Çok güzel büyüdüler. <laughs> Yani koca adam oldular. Bunlar da şu an ısıtma falan yok. Zaten havalar da ısındı. Şu an burası yirmi altı yirmi yedi derece. Çok güzel. Keyiflerine bakıyorlar. Yine aşağıda bizim Japonlar ve bizim kendimizden koyduğumuz jumbolar. Onlar da büyümeye devam ediyor. Şöyle açalım hatta. Bakın. Bunların yemliğini aldım. Bunların sayısı zaten az olduğu için bu ön taraftan yemleri yiyebiliyorlar. Yani yeterli geliyor. Bakın hatta şuradan da bir gösterelim. Maşallah kocaman oldular. Bu tüy dökenler de tüylerini yapıyorlar. Bir ara sıcaklığı biraz fazla kaçırmışız. Yani o yüzden hayvanları biraz tüylerini döktük. Yani bizim hatamız oldu. Tabii ki hatasız kul olmaz. Döküldü yani. Dökülene artık yapacak bir şeyimiz yok maalesef. Tabii keşke dökülmeseydi ama olabiliyor arkadaşlar böyle şeyler. Şimdi makinede çıkımlar devam ediyor. Şu ışığa basayım. Bakayım şuradan gözükecek mi bir şey? Yok, gözükmüyor. Ben görüyorum ama <laughs> telefondan gözükmüyor. Bir arkadaşımız da şu bıldırcınları bir göster görelim demiş. Bunlar bıldırcınların büyük hali arkadaşlar. Bakın. Burada bunlar Amerikan Jumbo bıldırcınları. İri olurlar. Yani Japon'dan daha iri, Ukrayna'dan biraz daha küçükler galiba. Ukrayna'nın tam yetişkinliğini ben de bilmiyorum ama yani güzel hayvanlar. Erkek olan da şu arkada bakın kafa yanları ballı denir. Böyle kırm- kırmızıya dönük renkte olur. Maşallah bunların da verimi çok güzel. Yani bakın her gün aşağı yukarı dört yumurta çıkıyor. Zaten dört tane dişimiz var.
Bugün bakalım kimler neler yaptı burada. Evet, bu arada kümesin üst tarafı da açık. Şöyle alt taraftan kapı açık. Buradan cam açık. Yani havalandırma üstten olduğu için hayvanları çarpmıyor. Kümesin yüksekliği bu yüzden çok önemli arkadaşlar. Yani kümes... Oy, dur lan. Hayati. Evet, bunlarda bir tane yumurta var bugün gümüş zibritlerde. Tabi camları açtığımız için bazen dışarıdan çocuklar falan da rahatsızlık verebiliyor. O yüzden hayvanlar hem sıcak, biraz da stres yapıyorlar galiba. Tam emin olmamakla beraber. Çünkü bazen çok bağırıyorlar. Böyle bakalım burada ne var ne yok. Memati, şey Hayati. Hayati ile Memati'yi karıştırdık. Ne oldu lan? He? He? Hadi gel. Hadi gel dövüşelim. Lan Hayati. <laughs> Hayati sabaha kadar dövüşür arkadaşlar. Biz bir bakalım kızlar ne yapmış. Yani bu evet arkadaşlar, telefonda yerde olduğu için bir an kesildi video. Bu kızımız bir tane yumurtayı kırmış. Ulan sen var ya sen. Sen var ya sen. İn. İn aşağı. Gurk gibi yatıyor bir de, bakın elim falan hep yumurta oldu. Bir tane yumurta var burada. Bunu alalım. Yani kırılanı da aldık. Bunu artık yiyeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Şurada duruyor. Evet bakın şuraya koydum. İçini biraz dökmüşler. Şöyle çıkalım bakalım. Bir tane gümüş zibrit, bir tane cüce koşu yumurtası aldık. Şimdi sultanlar zaten iki tane yumurtlamışlardı. İki tane de rahibe fizanlar da vardı. Şöyle ispençlerimiz burada. Evet bakın onlar da yine üç tane yumurtlamışlar. Onları almaktan önce şu dışarı bir gidelim bakalım. Bizim köy tavuğu yumurtlamış mı? Bir de şu kazımıza, kaz yumurtalarımıza bakalım. Ne var ne yok diye. Bakın dışarı düşürmüş galiba yumurtasını. Kızım. Ne yaptın sen? Bakayım. Ha yo, soğutmamış. Şöyle arada sırada kontrol ediyorum arkadaşlar. Kaz yumurtaları büyük olduğu için yani altından kaçırabiliyor bazen. Şöyle etrafında dolduruyorum güzel. Yani çok fazla bir ekleme yapmadım açıkçası, hayvanın rahatını bozmamak amacıyla. Ekleme yapınca biliyorsunuz düzenleri bozuluyor. Bu sefer yatmıyorlar. O yüzden böyle bir şeyler yaptık. Bakın ispençlerde de yine üç tane yumurtamız var. Hintlerde maalesef yani gurku yatıracağız diye buraya getirdik. Oğlum ne yapıyorsun lan? Çık bakayım çık. Bakalım yumurtladınız mı? Gene yok galiba. Evet, Hintlerde bir süredir yumurtamız yok. Bir de şuraya bakalım. Yani bu köy yumurtalarını da almadık buradan. Bunları da almamız lazım. Oğlum ne yapıyorsun? Hadi geç bakayım, geç. Geç. Maşallah maşallah. Şöyle geçelim bakalım. Yani arkadaşlar havaların ısınmasıyla yumurta veriminin zaten Düşeceğini söylemiştik. Bakalım, ben dışarıdaki tavuğu merak ediyorum. Yumurtladı mı? Şöyle bir hızlıca geçelim. Yani havalar da güzelleşti artık. Buraya İnşallah yeni şeyler koyacağız. Alttan büyüttüklerimizden olsun. Yeni, yani dört beş tane belki ligorin alabilirim. Denemelik amaçlı. Şöyle bir bakalım. Girelim yavaşça. Kapıyı da daha yapamadık. Kız. Ne oldu, yumurtlamadın mı? Evet bakın tüneye çıkmış. E nerede yumurta? Kızım. Kızım. <laughs> Ben bu tavuğu çok seviyorum arkadaşlar. Bu güzel gurk oldu. Yattı. Civcivlerini çıkarttı. Çok uzun süre baktım. Sağ olsun. Da burada da yumurtlanmaz. Bakın tünekte, <laughs> tünekte yumurtlamaya çalışan tavuk arkadaşlar. Oradan yumurtlarsa muhtemelen o yumurta yere düşünce kırılır. Ama yapacak bir şey yok. İftar vakti geliyor. Artık bugünlük de videomun sonuna geliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.